Selam, ben Noobr. Bugün Roblox'ta bir roller coaster inşaat oyununu oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda bana bir pist almamı istiyor. İzler dediği Trex oluyor. Trex'ten e, benim yirmi beşlik şey almam gerekiyor. Ama ben daha önce bu oyunun videosunu izlediğim için oyunda iyi olan birisinin roller coaster'ına binersem bana para geliyor. on, on beş, beş, on gibisinden bana paralar gelmeye başlıyor. Ben sol kısımdan gideceğim. Sol kısım çok uzun değilmiş. O yüzden sol kısımdan geri döneceğim. Ben sağdan gitmeyi düşünüyorum şu anda ama kanki ne yaptın ya? Çok güzel değil ama ben bayağı para kastığımı düşünüyorum şimdi. Buradan ee, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan alacağım. Kendi roller coaster'ıma geldim. Ee, şimdi yap dedim yani bu. Buraya bunu koydum. Buraya bunu koydum. Buraya bunu koydum. Buraya da bunu koydum. Şimdi bakalım nasıl bir roller coaster'ımız olmuş. İzleyelim. Bu arada büyü geldi. altı altı veriyor artık. Normalde kaç kaç veriyor hiç fikrim yok ama sanırım daha iyi. Şu anda ee, piste döndür dediği dönüş şu alamıyorum. Bundan alacağım bir sürü. Tamam. İki tane de bundan. Tamam. Şimdi bu şekilde koyarsak, şu şekilde, şu şekilde, şöyle, şöyle ve şöyle yaparsak da evet. Gördüğünüz gibi şekilli şukullu bir roller coaster'ımız oldu. E, ve evet, bayağı da para veriyor gördüğünüz üzere. Şimdi ben tekrar bir Trex'e geleyim. Bu sefer de e, şunu alacağım iki tane. E, bir tane bundan, bir tane de bundan alacağım. Ve şöyle adam bindi zannettim benim. Şimdi ben tekrar bir sürüş yapayım, param biriksin benim. Tamam, şimdi gördüğünüz üzere benim param birikti. Ben burada birazcık e, bir şeyler değiştireceğim. Örneğin şu ikisini silip bunu koyacağım. Sonra e, ah, Trex yenilendi diyor. Tamam, sen, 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 sen. Tamam. Şimdi ben tümünü hep sileceğim bir. Ee, şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle, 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 hep şöyle diyorum. Ben bunu yaparken siz de videoya abone olup like atmayı unutmayın. O zaman devam edelim. Bir de bu. Bakalım nasıl olmuş.
Gayet fazla para veriyor. Mesela paramız şu anda bin. Evet, bin oldu. bine ulaştık şu anda. Gayet de yüksek para vermeye devam ediyor. Ben bu parayla büyük ihtimalle rebirth atabilirim. Bakayım, rebirth için on k para istiyor. on k dediğim bilmeyenler için on bin para. Sen, senin hepsini alacağım. Senin de hepsini alacağım ve senin de hepsini alacağım. Tüm stoğu bitirebildik. Şu anda gayet iyiyiz. Ee, tümünü kaldır diyeceğim. Roller coaster'ımız açıkta kaldı. Patla. Patladı. Şimdi şekilli şukullu bir şey olmasını istediğim için yok. Alanımızı açıyoruz. Şöyle garip şeyler yapıyorum ama şöyle bir şey yapsam yok, olmuyor. Direkt şöyle yapacağız. Ve evet, ikinci roller coaster'ımızı da yaptık. Hemen şöyle deneyelim. Ve paramız kolay bir şekilde bine ulaştı gördüğünüz üzere. Yani şu anda iyi ilerliyoruz. Ee, konuşamadım. İyi ilerliyoruz. Paramız iki bine ulaştı ama şu anda paramızın iki bine ulaşması bizim için hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü şu anda Trex yenilenmedi. Ben bu sırada bir şu karşıdaki adamların yaptıkları roller coaster'ları deneyeceğim tekrar. Şu adam ikini ben bitireyim. Belki para verir çok fazla. Yani otuz otuz veriyor. bin beş yüz verdi bir tanesinde. İyi, çok iyi. Sağa gitseydik iyiydi ya. Tamam, artık sağa gidiyoruz. Bir adam bir şey yaptı orada. Bombalar patlıyor ama anlamadım. Evet, şimdi sağa doğru gideceğiz. Lan. Evet, şimdi sağa doğru gidiyoruz. Bakalım bu yol daha uzun. Büyük, büyük ihtimal daha uzundur, evet. Ee, bu adam sayesinde şu an bayağı para kasıyoruz. Çok kayıyor mu bir şey oluyor bak. Burada bir şeyler oluyor. Yükseklere çıkıyoruz şu anda. Bende daha bunlar yok. Alacağım inşallah. Bakalım. Rebirth'te geliyor mu? Evet. Rebirth'te bu geliyor. Yukarı çıkma pisti geliyormuş Rebirth'te. Sola mı gitsem?
Ee, sağ mı sola mı sağ mı sola sola. Sağa gittik hadi. Bismillah. Düşmedik. Güzel. Düşeceğiz ki. Düştük. Para bayağı para kastık bu arada. Güncelleme diyor. Evet, güncelleme atabiliyoruz. Artık güncelleme attık. Rebirth attık. Büyük ihtimalle. Aa gitti, gitmedi lan. Ben gideceğini düşünmüştüm. iki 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 x para çarpan geldi. Bir dakika, neler geldi ben de anlamadım. Şu an ne geldi hiçbir şey anlamadım ama sanırım yukarı çıkan şey geldi. Evet, bin beş yüz para. Alayım. Burada üç bin beş yüz zıplatma pisti varmış. <laughs> Çok eğlenceli lan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hah, yenilendi. Pek bir şey alamam ama şunları alacağım. üç bin beş yüzlüğü alacağım zaten birazdan. Şimdi her şeyi sileyim bir. Hı, evet. Minyonlarım parçalanıyor. Şimdi ne yapsam? Şöyle yuk- bir yukarı çıkalım, bir aşağı inelim. Sonra dönelim. Sonra o zaman aşağı inemeyiz, dur. <laughs> Kaldık burada. Bir katman yapıp bu şekilde yapacağım. Sonra uzun uzun gideceğiz şöyle. Sonra bu şekilde olmadı. Ee, şu şekilde yapacağım. Heh, şimdi olmuş diyebiliriz. Bakalım olmuş mu? Bence gayet güzel oldu. Evet, aşağı iniyoruz. Bence gayet güzel oldu ve bayağı da para veriyor. Harbiden bayağı para veriyor. Evet, güzel. Ben bir şey yapacağım. Trex'ten. Hatta ben oyunu İngilizce alayım. Şimdi siz anlamıyorsunuzdur. Yani anlıyorsunuzdur da işte İngilizce daha güzel oluyor. Trex, evet. Jump alacağım. Bir de bunu alacağım. Jump'ı nereye koyarım? Jump'ı buraya koyarım.
Jump da nasıl bir şeyse artık. Böyle garip bir şey ama bayağı para veriyor. Neyse ben ben bir süre böyle A F K bırakacağım. Para kastım burada, tamam mı? Hadi bay bay. Bir Noobr olarak ben bu oyunu beğendim. Umarım siz de beni beğenmişsinizdir. Yani şu karizmayı beğenmemenizin imkanı yok zaten de. Oyunu beğenmişsinizdir umarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve beni desteklemek istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Attığım videolardan ilk olarak siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Bu benim ilk videomdu. O zaman görüşürüz.